Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Yurdu mu? Milletimi. Milletimi. Özümden. Özümden. Çok, Çok sevmektir. Çok sevmektir. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Eğmeye katatı. Açtığın yolda. Açtığın yolda. Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Durmadan yürüyeceğime. Durmadan yürüyeceğime. Ant içerim. Varlığım. Varlığım. Türk varlığına. Türk varlığına. Armağan olsun. Armağan olsun. Ne mutlu tersin diyelim. Bizim onunla olan andımız semtte, sokakta, caddede bizim onunla olan andımız söküp atılamayacak en korunaklı yerde, kalplerde, sonsuza dek. Ne mutlu bir diyene!